Sceance Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yaşadığım yeri göstereceğiz. Bu bir vlog. Ee, bu video kısa bir kısa video olacak. Yani çok uzun video olmayacak. Ee, böyle vlogların gelmesini istiyorsanız beğenin ve yorum atın arkadaşlar. Şimdi çıkacağız, bakalım nasıl e, bir yerde yaşadığımı göreceğiz. İstanbul'dayım daha doğrusu. Şimdi bakalım nasıl bir yerdeyim ben. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle bir yerdeyim. Sarmaşık evlerde oturuyorum arkadaşlar. Yağmur yağmış. Vah yazık. Şu okuldaki şu okul okulda bir sürü kişi oynuyor şu an arkadaşlar. Ee, evet böyle. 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 Şurada Marmara Denizi var galiba. Şu karşıda arkadaşlar. Bakın ama uzak olduğu için tam görünmüyor. Şöyle dağları da göstereyim ben. Şöyle. Ee, evet arkadaşlar, ben böyle bir yerde oturuyorum. Yani kısacası İstanbul'da oturuyorum arkadaşlar. Eğer İstanbul'da oturanlar varsa yorum yazsınlar. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bay bay.